Dicle Kadın Kooperatifinden Bedriye Dolak ben. 5 yıldır üretime devam eden kooperatifimiz var. 15-20 kadınla devam ediyoruz. Peyderpey üretimleri yapmaya çalışıyoruz. Ya biz bir domates tarlası ektik. Domates üretimi yapıyoruz şu anda. Domates salçasına başladık. Bundan sonra sezonuna göre ürünleri çıkarmaya devam edeceğiz. Üretim yapmaya devam edeceğiz. Yani bundan sonra bir cevizli sucuk planlamamız var. Bir bağ bozumu planlamamız var. Ardından sezonuna göre çıkarılabilecek ürünler, aynı zamanda bizde bulunmayan ürünleri işte ilçedeki kadınların bireysel olarak yaptıkları çalışmalar var. İşte bitki kurutmasıdır, sebze kurutmasıdır veya turşudur. Onların satışına yardımcı oluyoruz. Yani şöyle, ürünlerin pahalılığı zaten hepimizi etkileyen bir durumdur. Bu kriz, bu gündemde olan durum hepimizi etkileyen bir durumdur. Kadın arkadaşlar da buna dahil aynı zamanda. Bu şekilde yani hani satış noktasında ne kadar zorlansak bile en azından kendi evimize salçayı götürebilme imkanımız oluyor. Ya işte bir hesaplama yapılır, olabilecek en ucuz fiyata buradan salçayı çıkarmaya çalışacağız. Güzel bir ortam sağlamaya çalışıyoruz. Sadece kadınların oluşu, ya dayanışma, bunlar hepsi kadınları tabii ki hani şey olarak etkileyen bir durumdur. Pozitif olarak etkileyen bir durumdur. Yani eğlenceli bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz sıkılmadan. Sadece üretim değil, aynı zamanda işte ilçede biliyorsunuz hiçbir sosyal aktivitenin olmadığı bir yer. Bu da böyle kadınlarla birlikte toplanıp zaman geçirme olanağı sağlıyor bize. Yani şöyle, evet, istihdam alanı olarak tamam daha böyle hani belki sadece 15-20 kadınla birlikte yapabiliyoruz. Bunu büyütme hedefimiz var aynı zamanda. Şöyle aslında ürün alış satışıyla alakalı bir durum. Tekrar krize değinmiş olacağız biz bu durumda. Yani hani ürün alamadığımız zaman haliyle üretimi gerçekleştiremiyoruz. Üretimi gerçekleştiremeyince istihdam alanı da sağlayamıyorsunuz. 5 yıldır var olan bir kooperatif, evet 7 kişiyle başladık. Şu an 15-20 kadın var. Hani bu da bizim için büyük bir başarı. Öyle yapmaya devam edeceğiz. Bu yöreden domatesleri alıyoruz. Domatesler doğranıyor, tuzlanıyor. Yani bir takım aşamalardan geçtikten sonra güneşte serilip kurutuluyor.